Gençler hoş geldiniz. Kareköklü ifadelerde karışık soru çözümlerine devam ediyoruz. Orta ve bir tık üzeri bir test bu da. Hiç zaman kaybetmeyelim, hemen başlayalım. Soru bir. Alanı beş yüz on iki santimetre kare olan karesel tahta blok şekil birdeki gibi dört eş dikdörtgen parçaya ayrılarak şekil ikideki gibi resim çerçevesi yapılmıştır diyor. Alanı beş yüz on iki ise arkadaşlar bir kenarı nedir? Kök beş yüz on ikidir. Kök beş yüz on iki ne diye çıkar? on altı kök iki diye çıkar. Demek ki karemin bir kenarı on altı kök iki olacakmış. Sol tarafı da dört parçaya bölmüşler. on altıyı dörde böldüğümde dört kök iki, dört kök iki, dört kök iki ve dört kök iki uzunluklarına sahip bir dikdörtgenim olacak. Yani dört kök ikiye on altı kök iki olan bir dikdörtgen. Sonra diyor ki buna göre oluşturulan çerçevenin taralı iç bölgesine yerleştirilecek olan resmin alanı nedir diye soruyor. Şimdi arkadaşlar resmi birazcık büyütüyorum daha rahat görelim diye. Bakın şuranın toplam bir uzunluğunu ne buldum ben? on altı kök iki buldum. Peki şu kısmı ne buldum? Karaladığım tırtıklı yeri. Onu da buraya yazayım. dört kök iki şeklinde buldum. O zaman maviyle gösterdiğim buraya ne kalır arkadaşlar? on iki kök iki kalır. E o zaman burası da on iki kök iki olacak. Burası da on iki kök iki olacak. Yani on iki kök iki olan karesel bir bölge elde ettim. Bana bu bölgenin alanını soruyor. Yani on iki kök iki ile on iki kök ikinin çarpımını soruyor aslında. on iki ile on ikiyi çarptığımda yüz kırk dört, kök iki ile kök ikiyi çarptığımda iki, yüz kırk dört ile de ikiyi çarptığımda iki yüz seksen sekiz sayısını elde ediyorum. Tekrardan şöyle geri geldiğimde cevabımın C şıkkı olduğunu gördüm. İkinci soru çok tatlı, çok güzel bir soru arkadaşlar. Alanı beş yüz birim olan, o zaman kenarı nedir? beş yüz, yüz ile beşin çarpımı olduğu için yüz on diye çıkarken kök beş çıkamayacak. Yani on kök beş olacak. Alanı beş yüz birim kare olan A B C D karesel bölgesinin her birinin alanı yirmi birim kare olan karesel bölgeler kesilip çıkartılıyor. Arkadaşlar şurası yirmi birim kareymiş. Hemen sileceğim oraya geri. yirmi birim kare aslında bir kenar uzunluğu ne demek? Kök yirmi demek. Kök yirmi ne anlama geliyor? iki kök beş anlamına geliyor. Tekrardan bu soruyu da tek yakınlaşayım. Daha rahat bir şekilde çözelim. Çünkü çok işlem yapmadan çözeceğiz. Uzatmayacağım soruyu. Bakın şuradaki kenar buraya gelecek. Buradaki kenar da buraya gelecek. Yani aslında köşelerde herhangi bir çevre ile ilgili değişen bir şey yok. Yani buraları hiç hesaplamayacağım. Benim çevrem şu an ne? on, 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 ondan ne oldu? kırk kök beş oldu. Bakın ama şuradaki kenarım şurayı dengelerken kırmızıyla göstereceğim birinci ve ikinci kenar fazlalık olacak. Kenarlarım neydi? iki kök beşti. iki tane iki kök beş geldi oradan, ne oldu? dört kök beş fazlalık oldu. Yine aynı mantıkla arkadaşlar şu karaladığım tırtıklı yer fazlalık olmayacak.
Sağdaki kenar sola gelmiş oldu aslında ama yine kırmızıyla karaladığım yuvarlak için aldığım iki tane kenarım fazladan gelecek. Onların da uzunluğu dört kök beş olacak. Topladığımda kırk sekiz kök beş santim çevre uzunluğumu elde etmiş olacağım. Tek tek kenar uzunluklarını bul, topla, çıkar, çarp falan deyip zaman kaybetmedik. Kısa yoldan çözümü böyle yapılıyor. Üçüncü soru. Üst alt şeklinde kareköklü ifadeler verilmiş. Yukarıda verilen doğrunun üst kısmındaki sayıların toplamı alt kısmındaki sayıların toplamının kaç katıdır diyor. Kök içinde bir virgül kırk dört ne demek? bir virgül iki demek. Kök sıfır virgül sıfır dokuz ne demek? sıfır virgül üç demek. iki yüz elli altı on altı diye çıkacağı için bir virgül altı, yüz yirmi bir on bir diye çıkacağı için bir virgül bir. bir virgül iki ile bir virgül altıyı topladığımda iki virgül sekiz yapar. sıfır virgül üçte bir virgül biri topladığımda bir virgül dört yapar. iki virgül sekizi bir virgül dörde böldüğümde de iki, yani D şıkkını elde ederim. Dördüncü soru. Şöyle kırmızı kalemimi alayım. Aşağıda A B C D karesel bölgeler verilmiştir. A B C D en sağdan sola doğru karelerin kenar uzunlukları kök üç katlarına eşittir. Kenar uzunluklarını kök üç ile çarparak buluyormuşum. B karesinin alanı iki yüz kırk üçmüş. Kök içine aldığımda seksen bir ile üçün çarpımı olduğu için seksen bir dokuz diye, üç de çıkamayacağı için dokuz kök üç yazdım. O zaman bunu kök üçe böldüğümde dokuzu tekrar kök üçe böldüğümde üç kök üçü elde ederim. dokuz kök üçü de kök üç ile çarptığımda yirmi yediyi elde ederim. Yani bütün şekillerin kenar uzunluklarını buldum. Bana diyor ki K'dan L'ye olan uzunluğu bul diyor. Arkadaşlar yirmi yedi, dokuz kök üç, dokuz, üç kök üç. yirmi yedi ile dokuzu topladığımda otuz altı yapar. dokuz kök üç ile üç kök üç topladığımda da on iki kök üç yapar. E cevap bu olacak. otuz altı ile on iki kök üç toplanmaz. Bakın D seçeneğinde zaten aynısı var. Beşinci soru X, Y, Z birer sayma sayısıdır. Kök otuz ikiyi kök K ile çarpınca X, kök yirmi dördü kök L ile çarpınca Y, üçü de kök M ile çarpınca Z çıkıyormuş. X, Y, Z birer sayma sayısı. Burası önemli. Yukarıda verilen eşitliklerden K, L, M'nin en küçük doğal sayı değerleri için X, Y, Z nedir? Şöyle yapalım. X eşittir. Kök otuz iki ne demek? dört kök iki demek. Kök K ile çarpın diyor. E o zaman kök K ne olmalı? Kök iki olmalı. En küçük kök ikiyi yok etmek için kök iki yazdım yanına yani. Y ne demek? Kök yirmi dört. iki kök altı çarpı kök L. O zaman L ne oldu arkadaşlar? Kök altı oldu. Z eşittir üç çarpı kök M diyor. üç zaten kökten çıkmış. Kökten çıkan en küçük sayı da bir olduğu için M yerine de bir yazıyorum. Yalnız bana buradaki sayıları sormuyor. Buradaki sayıları kullanarak X'i, Y'yi ve Z'yi bul. Onları soruyorum sana diyor. Şöyle tekrar kaydırayım, yanlışlıkla oldu. dört kök iki ile kök ikiyi çarparsam arkadaşlar X sekiz çıkar. iki kök altı ile kök altıyı çarparsam altı kere altı otuz altıdan altı olacak. iki ile çarptığımda Y on iki çıkacak.
Z üç kere bir üç olduğu için Z de buradan üç gelecek. Bana X, Y, Z'nin toplamını soruyor. yirmi üç sayısı yani A şıkkını elde etmiş oluyorum. Altıncı soru. Aşağıdaki sayı doğrusu üzerinde verilen beş ve dokuz sayılarına karşılık gelen noktalar arası sekiz eş parçaya bölmüştür. Şimdi sekiz eş parçaya bölündüyse arkadaşlar sırasıyla böyle sorular çıktığında ben şöyle yapıyorum. Bakın yakınlaştırayım bunu da. Şöyle çözüyorum. Buraya altı, yedi, sekiz, dokuz yazdım. dokuzlar uydu mu? Uymadı. Demek ki diyorum yanlış yapmışım. O zaman ikişer ikişer atlayarak gidiyorum. altı, yedi, sekiz, dokuz. Uydu mu? Uydu. Demek ki ikişer birim atlayarak yapılacakmış. Bana K harfi nedir diye soruyor. yediyi kökün içine aldığımda yedi kere yedi kırk dokuz. sekizi aldığımda altmış dört. kırk dokuz ile altmış dört arasında olacak ve kırk dokuza da yakın olacak. üç kere üç dokuz, dokuz kere beş kırk beş. Kök kırk beş. Bu zaten olmuyor. kırk dokuzdan küçük. Yanlış. iki kere iki dört. dört kere on üç elli iki yapar. Yani kök elli iki. Evet, kırk dokuz ile altmış dört arasında ve kırk dokuzdan da biraz büyük. Cevabım direkt B şıkkı oldu. Diğerlerine bakmama gerek kalmadı. Yedinci soru uzun bir soru. Şıklar çıkmıyor ama aşağıda şöyle yazıyor. İfadelerden hangisi doğrudur diyor öncüllerden. Aşağıda iç içe verilen koşu pistlerinden en büyük olanın uzunluğu kök bin sekiz yüz metre, en küçük pistin uzunluğu kök sekiz yüz metredir. Arkadaşlar dokuz yüz ile ikinin çarpımı olduğu için dokuz yüz otuz diye çıkarken iki çıkamayacak otuz kök iki, sekiz yüz ise dört yüz ile ikinin çarpımıdır. yirmi diye çıkacak. Diğeri çıkamayacak yirmi kök iki. Öncüllere bakalım. En küçük pistte üç tur. yirmi kök iki ile üçü çarparsam altmış kök iki. En büyük pistte iki tur diyor. otuz kök iki ile ikiyi çarparsam altmış kök iki. Mesafeleri eşittir. Evet, altmış kök iki ile altmış kök iki birbirine eşit. Yani birinci öncülüm doğru. İkinci öncülüm diyor ki dakikada hızı beş kök sekiz metre olan sporcu en büyük pisti iki dakikada koşabilir. En büyük pistin uzunluğu ne arkadaşlar? otuz kök iki bölü beş kök sekiz nasıl yazılır? Kök sekiz iki kök iki demektir. Önünde de beş var. beş ile ikiyi çarptığımda on kök iki yapar. Pıt pıt sadeleştirdim. otuzu da ona böldüğümde üç yapar. Ama bu arkadaş iki dakika demiş. O zaman ikinci öncülüm yanlış. İki pistin toplam uzunluğu kök elli kök ikidir diyor. otuz kök iki ile yirmi kök ikiyi topladığında cevap evet elli kök iki çıkar. Basit zaten bu. O zaman üçüncü öncülüm de doğru. Yani cevabım bir ile üç olacak. Hangi şıkkı diye bakalım. C şıkkında. sekizinci soruda da arkadaşlar A ve C şıklarını görmüyoruz ama çok ihtiyacımız yok. Kendimiz zaten buluruz. Aşağıda kareler içinde birer sayı ve üçgenlerin içinde de toplama, çıkarma veya çarpma işlemlerinin biri yazılıdır. Ne diyor arkadaşlar? Bu L'nin, artının ve N'nin olduğu yere işlemler toplama, çıkarma, çarpma gelecekmiş. Kutucukların olduğu yere de sayılar gelecekmiş. Şimdi Kök on iki ne demek? iki kök üç demek. Kök kırk sekiz ne demek? dört kök üç demek. otuz zaten bildiğimiz otuz. M ve P var. Aşağıya okuyorum. Üçgenin içindeki işlem üstündeki kare içinde yazılı olan sayılara uygulanıp altındaki karenin içine yazılmaktadır. Buna göre P'nin alabileceği en küçük değer hangi ardışık doğal sayılar arasındadır diye sormuş. Şimdi iki kök üç ile K'yı bir şey yapmış, otuz bulmuş. Toplayarak çıkartarak bunu değiştiremem. Demek ki arkadaşlar burada yapılan şey ne? Çarpma. O zaman L'nin olduğu yere çarpmayı yazdım. iki kök üç ile neyi çarparsam otuz yapar. Bir kere kök üç olmak zorunda. Çünkü kök üç ile kök üçü çarptığımda üç yapacak. Kökten kurtaracağım. üç geldi. Burada da iki var. iki geldi. iki kere üç altı. E, altı ile neyi çarparsam otuz yapar? beşi. Demek ki bana gerek olan sayı beş. K'yı buldum. beş kök üç. Şimdi beş kök üç ile dört kök üçü topla diyor. beş kök üç ile dört kök üçü topladığımda ne yapar? dokuz kök üç yapar. Bunu sileyim artık. Buna gerek kalmadı. Şimdi bana diyor ki çarpmayı buldun. Toplamayı da buldun. O zaman neye ne kaldı arkadaşlar? Sadece çıkarma kaldı. otuzdan dokuz kök üçü çıkar diyor. Bu kısmı iyi dinle. otuzdan dokuz kök üçü nasıl çıkartacağım? otuzu aynen yazıyorum arkadaşlar. Eksi dokuz kök üçün aralığını bulmaya çalışıyorum. Bakın onu yukarıya şöyle şuraya yapayım. dokuz kök üç ne demek? dokuz kere dokuz seksen bir. seksen bir kere üç iki yüz kırk üç. Küçüktür küçüktür. Bir önceki sayı ne? Kök içinde tabii ki bu. iki yüz yirmi beş. Bir sonrakine yine iki yüz elli altı. iki yüz yirmi beşin on beş demek olduğunu, iki yüz elli altının da on altı demek olduğunu biliyorsun. Demek ki iki yüz kırk üç on beş ile on altının arasında bir sayıymış. on beş ile on altının arasında ne var arkadaşlar? Atıyorum yine on beş buçuk olsun. Demek ki dokuz kök üç aslında on beş buçuk gibi bir sayıymış. otuzdan on beş buçuğu çıkartırsam ne kalır? on dört buçuk kalır. Yani benim sayım on dört ile on beş arasında olan bir sayıymış. Şıklara şöyle indiğimde on dört ile on beşin C seçeneğinde olduğunu gördüm ve C'yi işaretledim. Dokuzuncu soru. K, L, M tahta parçaları verilmiş. Yukarıda verilen tahta parçalarının uzunlukları ile ilgili olarak aşağıdaki bilgiler veriliyor. K'nın, L'nin ve M'nin yan yana getirilmiş halinin toplam uzunluğu kök binmiş. Hemen onu yazacak olursam arkadaşlar K artı L artı M eşittir binden on kök ondur o da. Aynen o şekilde yazdım. K ile L'yi yan yana vermiş ama bir uzunluk yok. L ile M'yi de yan yana vermiş. L artı M ne olmuş? Kök sekiz yüz on olmuş. Yani seksen bir ile onun çarpımı seksen bir dokuz diye çıkacak. on çıkamayacak. dokuz kök on olacak. Ben buradan ne bulabilirim arkadaşlar? Bakın. L ile M dokuz kök on sa L ile M dokuz kök on olacak ama K da gelince on kök on olmuş. Yani benim buradan ilk çıkarımım şu. K eşittir bir tane kök on. Devam edemiyorum. Neden devam edemiyorum? Çünkü K ile L hakkında herhangi bir bilgi sahibi değilim. Neden? Çünkü soruda basım hatası var. Ama sanki soruda basım hatası yokmuş gibi bana verdiği şekilde çözeyim. Ben sonra size niye basım hatası olduğunu göstereceğim. Şimdi K ile L'nin uzunluklarının aynı olduğunu düşünelim. Çünkü ben bu soruyu ilk bu şekilde çözdüm. Çünkü basım hatası olduğunu bilmiyordum.
Dedim ki K kök on olsa aynı boyda oldukları için L de kök on olur. Toplam buranın uzunluğunu zaten ben dokuz kök on şeklinde bulmuştum. O zaman M'nin uzunluğu da şöyle şöyle yazayım. M'nin uzunluğu da sekiz kök on'dur. E arkadaşlar bana da soru demiş ki M sekiz kök on. K'yı da kök on bulmuştunuz zaten. sekiz kök on'dan kök on'u çıkardığında ne kalır geriye? yedi kök on olur. Şıklarda öyle bir şey yok. Hepsini kökün içine aldığımda yedi kere yedi kırk dokuz, kırk dokuz kere on kök dört yüz doksan olur. Cevap Denizli olur. Eğer bu şekilde çözüp D şıkkını işaretlediysen problem yok. Kendin soruyu doğru çözdün sayabilirsin. Şimdi basım hatası niye var? Bakın bunların hepsini geri siliyorum. Bakın sonra yaklaşma yapıyorum. Bakın şuraya iyi bakın. Aslında soru bana K ile L tahtasının uzunluğunu da vermiş. Şuraya yazmış. Ama şekil olarak üst üste geldiği için sayılar basılırken yayın evi tarafından sıkıntı olmuş olabilir. Böyle şeyler her kitapta oluyor zaten. Problem yok. Biz de zaten bu hataları giderelim diye soruları çözüyoruz. Aslında şurada yazan arkadaşlar K ile L'nin toplamında da kök doksan yazıyor. Kök doksan ne demek? dokuz ile onun çarpımı yani üç kök on. Hemen o zaman alt tarafa şöyle yazalım. K artı L de neymiş? üç kök onmuş. Peki ben K'yı mor kalemle geçiyorum. Ben K için kök on buldum mu? Evet. E, K kök onsa kök onla neyi toplarsam üç kök on yapar? iki kök onu. Bak ben buradan o zaman K'yı kök on buldum. L'yi de iki kök on buldum. O zaman M'ye ne kaldı arkadaşlar? Kök on, iki kök on da üç kök on. Hepsinin toplamı da on kök ondu zaten. O zaman buraya da yedi kök on kaldı. Bana diyor ki M ile K arasındaki farkı bul. M'den K çıkarsa yedi kök ondan bir tane kök on çıktığında ne kalacak? altı kök on kalacak. O ne demek? altı kere altı otuz altı. otuz altı kere on üç yüz altmış olacak. Yani o da C seçeneği. Sorunun doğru çözümüyle cevap C çıkacak. Ama basım hatasından kaynaklı herhangi bir çözüm yapıp cevabı D bulduysan da problem yok. Cevap anahtarında C yazıyor zaten. Bu soruyla beraber arkadaşlar bu videonun da sonuna gelmiş oldum. Ee, bir sonraki testim tarama testi dört olacak. Orta ve orta üzeri testlerin sonuncusuna geçeceğiz. O testi de çözdükten sonra sınırları zorlayan test yani L G S tadındaki sorularla beraber kareköklü ifadeleri bitirmiş olacağız. Dediğim gibi kendine çok iyi bak. Kanala abone değilsen abone olursan çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendine çok iyi bak.